Ben, e, ben burayı değerlendirmek istiyorum. En basitinden burayı nasıl değerlendirebilirim?
Elmas şınav çekebilir.
Elmas şınav. Bar üstünde elmas şınavı bir gösterebilir misin bana? Çok güzel.
Hocam size destek var.
Kaç oldu? Maşallah. Hareketi çok güzel, çok nizami yaptı. Mükemmel yaptı. Kusursuz. Yani burayı bu şekilde değerlendirdi. Demek ki spor salonu olmasa da olur. Ya gerçi bununla kıyaslayamazsın tabii ama bu vücut ağırlığıyla her zaman çalışmak her daim daha iyidir. O kesin yani. Ee, bir iki dakika bekleyeceksin, ee, rica edeceğim.
Daha direnci daha fazla mı?
Erhat.
Efendim?
Direnci yani vücudun ağırlığıyla hareket etmek direnci daha çok mu artıyor?
Vücudun ağırlığıyla hareketi.
Mesela
Şimdi şöyle ki, e, spor salonlarında ağırlık kaldıranları görürsün. O yüz seksen kiloları falan kaldırırlar.
Evet.
Başlangıçlarda hatta elli kiloyla yüz kiloyla başlarlar. Yani buradaki demek istediğim şey, kendi vücut ağırlığımla çalıştım. Kendi vücut ağırlığımdaki o gücümü kazandım. Ne ağırlık bana ifade etti ne de herhangi bir, e, fitness aleti veya bodybuilding aleti. Her türlü her şekilde kaldırmaya başladım yani. yüz elli kilo veya yüz altmış kilo olması lazım. Tekli. Hiçbir şekilde ısınma falan hareketim yok. Sadece deadlift'ten bahsediyorum.
Deadlift'ten bahsediyorum.
Geldiler. Dediler ki yüz altmış kilo kaldırabilir misin? Denerim dedim. Çok kolay geldi. Çünkü niye? Vücut ağırlığımla gücümü kazandım. Vücut ağırlığımda kendi vücudumu kullanabilmeyi biliyorum çünkü. Nasıl? Gözümün kesebileceği şeyi yapabil-, yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Bunu kestirebiliyorum. Onun harici bana bir arkadaşımız daha lazım. Başka fitness'a gitmeye veya spor salonuna gitmek isteyen bir arkadaş var mı? Gel kardeşim, gel. Şimdi en basitinden böyle bir dayanışma içerisinde spor yapmak da vardır değil mi hocam? Her zaman her zaman bireysel olarak çalışmamak da lazım. Ara sıra biraz eğlence, biraz işin tadı tuzu da lazım. Değil mi? Bir ikiniz de bir gelin. İlk başta ben bir göstereyim. Bir şınav, karşılıklı, tam karşılıklı bir şınav pozisyonuna geçmenizi istiyorum. Paralel olacak şekilde. Evet, şimdi biraz daha, e, mesafenizi ayarlayın. Tamam, çok güzel. Şimdi, e, sizden ricam şınav çekerken bir elinizi diğerinin eline çakmanızı istiyorum. Ondan sonra diğer elinizi bu şekilde sırasıyla. Beş tekrar yapsanız yeterli. Ya biraz daha mesafenizi açın. Bir sağ bir sol olmak üzere birbirinize çak yapmanız yeterli. Başlayın. Aynen. Çok güzel. Mükemmel. Dayanışma içerisinde spor yapılıyor. Beş tekrar yapmanız yeterli.
Eğlenceli mi? Eğlenceli bir şeye benziyor mu sizce? Güzel değil mi çocuklar? Güzel değil mi? Abilerim güzel değil mi? Güzel bir şey değil mi? Aranızda denemek isteyen var mı? Öyle hani oturmayalım, gelin abi. Gel gel abi. Gel. Gelin deneyelim. Hoşunuza gitti mi bu? Yani sık sık yapılmasa da ara sıra yapılabilecek, e, dayanışma içerisinde yapılacak bir spor yani. Her türlü. Başka bir abim daha bize şey yaparsa, Emir abim yardımcı ol bize istiyorsan. Şeker Allah, Allah iyilik versin abim.
Yanındaki Efe abi. Efe abi.
<laughs>
Efe abi buyur.
Ee, abim sen gel, yardımcı ol bana. Gel gel. Şınav çekebiliyoruz değil mi? Öyle mi? Ni, dizle, aa şey yapalım ya. Gel abi gel. Gel.
Efe abi gelsin.
Dizle yapalım. Yok sıkıntı yok. Şınav çek, çekenle şınav çekmeyenle arasında bir fark yok şu an artık. Artık dizimizi kullanacağız. Ayak, ayak şart değil.
Dört beş tane çekerim ama.
Tamam, dört beş tane sıkıntı yok. Ya normal şınav çekiyor musunuz hocam? Tamam hocam, sıkıntı yok zaten. Siz de çekiyorsunuz. Siz de aynı şekil mesafenizi şey yapın. Hani abilerimiz de çok hani izliyorlar falan, hani sürekli oturuyorlar. Hocam, sayın hocalarım, sizlerden de istiyorsanız, yani Allah izin verirse neden olmasın ya hocam? Hele hele. Tabii hocam, siz ikiniz gelin. Siz ikiniz de yapın. Gelin hocam gelin ya, çekinmek yok. Burada, burada hep birlikteyiz yani. Deneyelim hocam. beş tekrar yapmamız yeterli bizim için. Zaten gördük. Maşallah. Vallahi çok iyi. Çok iyi. Evet yeterli. Maşallah. Yani çok güzel, çok güzel görünüyor. Çok estetik bir görünüyor yani. Çok estetik bir görüntü. Yani gayet yani işten yapılan bir spor.
Gel gel.
Ama bunu, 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 bu samimiyeti, bu spordaki samimiyeti de bu arada dışarıdaki spor salonlarının hiçbirinden alamazsınız. Çünkü neden diyecek olursanız spor salonunda işte şu aleti kullanıyor ya mesela. Adam geliyor işte ben de kullanmak istiyorum falan filan. İnsan, insan insanı istemeden hani birbirinden karşı soğutabiliyor yani. Ama bu sporda ya ben hani şu Barfiks demirini kullanabiliyorsam hani kullanıyorum değil mi? Ha benim o Barfiks demirini beklememe gerek yok. Diğer arkadaşımla birlikte diğer bir Barfiks demirini tutarım. Yani sınırsız. Sınırsız tabii parktaki kalabalığa bağlı. Burası bir spor salonu değil. Burası bir park. Ve ee, değerlendirilmesi önemli bir park.
Bir yedi abi.
Yani.